Planımız var. E, sonrasında da doldukları e, buradan.
Buradan nereye gidiyor? Çok kıymetli misafirlerimiz, ben Tekirdağ Valisi Aziz Yıldırım, İDO'nun düzenlemiş olduğu Marmara Adası'na ve oradan da Avşa'ya gidecek olan bu ilk seferimizde sizlere hem ilimizden merhaba diyorum hem de hayırlı yolculuklar diliyorum. İnşallah Eylül'ün on beşine kadar devam edecek olan bu seferlerimizde sizleri ilimizde görmekten ve buradan gerek Marmara Adası'na gerekse Avşa Adası'na ulaştırmaktan çok büyük mutluluk duyacağımızı ifade etmek isterim. İnşallah hiçbir sorun olmayacaktır diye düşünüyorum, öyle ümit ediyorum. Çünkü tecrübeli arkadaşlarımız sizlere refakat etmekteler. Yine de herhangi bir sorun olursa hem valiliğimiz hem de valiliğimize bağlı olarak bütün kurumlarımızla sizlerin hizmetinde olduğumuzu söylemeyi bir borç biliyorum. Hayırlı yolculuklar diliyor. Sizleri tekrar görmeyi ümit ediyorum. Sağlıcakla kalın. Hayırlı yolculuklar diliyorum. Uluç Ali Reis, bizim Osmanlı kaptanlarından.